Bihruz Bey zamanındaki İstanbul'da yaşayan, pek şık giyinmesini seven ve validesinin yardımıyla geçinen, kibirli ve kendini dekolte gören genç bir beydir. Her yıl olduğu gibi baharın gelmesiyle Bihruz Bey'in de içi hoş olur ve sarı bir landa almak için dışarı çıkar.
Hoş geldiniz Bihruz Bey.
Hoş buldum.
Buyurun.
Şimdi efendim, ben hiç mevzu uzatmak istemiyorum. Bir at arabası istiyorum. Bir at arabası ne kadardır?
iki yüz elli yeter.
Bu kadar yeter umarım efendim. Kolay gelsin.
Bihruz Bey yeni landosuyla gezdiği sırada Keşfi Bey'le karşılaşır.
Durursun şoför bey.
Merhabalar Firuze Bey.
Bonjour Keşfi Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Landonuz yeni mi? Çok güzel.
Evet, yeni aldım. Bayağı da pahalı bir aracı. iki yüz elli Y T L verdim.
Bugün de çok şıksınız maşallah.
Sağ olun, teşekkür ederim. İsterseniz bir aracıma binip sizlere beraber hasbihal edip gezelim, ne dersiniz?
Tabii ki.
Buyurun efendim.
Keşfi Bey, Bihruz Bey'i övse de aslında kendisini hiç sevmez.
Şoför bey, ilerleyebilirsin.
Keşfi Bey ve Bihruz Bey yolda gezdikleri sırada Bihruz Bey'in gözleri yanlarından geçen landoya takılır. İçinde o kadar güzel bir sarışın bayan vardır ki Bihruz Bey gözlerini alamaz.
Efendim, bu lamba kimindir bilir misin?
Bilmiyorum ama buradaki blondu gözüm bir yerden ısırıyor. Galiba bizim mahalleden. Ben artık müsaadenizi isteyeyim.
Tabii ki de efendim. Şoför bey, alırsınız.
İyi günler size.
İyi günler size de efendim.
Kolay gelsin.
Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Gidebiliriz şoför bey.
Bihruz Bey bir seferlik gördüğü sarışın bayanı tekrar göreceğini hiç düşünmemiştir.
Aa, şu tevafuka bak, şu Lando'yla tekrar karşılaştık. Şoför bey, biz de burada duralım.
Bihruz Bey bayanları parka kadar takip eder ve onlarla konuşma fırsatı yakalamaya çalışır.
Ne kadar poetik bir butik. Hanımefendi, lütfen bu çiçeğimi kabul edin.
Çok teşekkür ederim. Bu cuma tekrar gelelim. Bu park bayağı güzel.
Sarışın bayana fazlasıyla tutulan Bihruz Bey evine çekilir.
Bonjour Bihruz Bey.
Bonjour Sayın Profesör. Oturun isterseniz şöyle.
Uzun yoldan mı geldiniz?
Hayır efendim, şuralarda dolaşıyordum ama ve lakin bir güzellik gördüm, aklımdan çıkmıyor, sarışın. Aşkımdan kahre perişan oluyorum burada.
Aman efendim üzülmeyin. Deniz kadın gibidir. İnanmak olmaz ha?
Haklısınız efendim, yapacak bir şey yok ama.
Bihruz Bey tutulduğu kadına tercümelerle alıntılı bir şiir yazmaya başlar.
İnşallah sevdiceğim gelir bugün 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 buraya. Cuma günü diye konuşmuşlardı kendi aralarında.
Selam konuştu.
Derdi neymiş bu dayı? Derdin ne senin dayı? Kara kara düşünüyorsun.
Sevdiğimi bekliyorum yeğen.
Sen böyle daha çok beklersin dayı.
Aşk acıdır.
Yazdığı şiiri sarışın kadına vermek için parka giden Bihruz Bey, sevdiği gelmeyince üzülür ve bir umutla günlerce beklemeye başlar. Bihruz Bey, sarışın bayanı günlerce beklese de gelmez. Bir gün Bihruz Bey tekrar sarışın bayanı görür ve ona mektubu vermek ister.
Hanımefendi, şu yanınızdaki sarışını verebilir misiniz rica etsem?
Yazdığı mektuptan cevap alamayan Bihruz, acaba yanlış bir şey mi söyledim diye düşünerek kaleme gider. Halbuki mektubu verdiği bayan mektubu atmıştır.
Bonjour efendim. Size memleketin, memleketin tahlilini isteyecektim. Bana bunun sarışını lazım, onu acayip ne anlama gelir?
Tabii ki bakalım. Bir siyah çerde civan mı? Bu yazı bir sarışına değil, bir esmere hitap etmektedir.
Ciddi olamazsınız. Neyse ben daha rahatsızlık vermeden.
Bihruz Bey aşkından yanıp tutuşuyordur, artık hiçbir şey umurunda değildir.
Montunuzu alayım efendim.
Sal beni be adam!
Ama efendim bir mektubunuz var.
Mektubumu tez getirin ona, tez!
Tabii ki de.
Mektubuma cevap gelmiş büyük ihtimal. Borçlar mı?
Al şunları gözümün önüne al. Borçmuş.
Aldığı mektup umduğu gibi olmayınca haliyle sinirlenir ve kafasını dağıtmak için dolaşmaya çıkar. Biraz yürüdükten sonra Keşfi Bey ile karşılaşır.
Gel vatandaş gel gel. Döner var, Urfa'sı var, Adana'sı var, acılısı var, acısı var. Taptaze taptaze gel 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 gel.
Oo, merhabalar Keşfi Bey, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim. İşleriniz nasıl gidiyor?
Normal, nasıl olsun? Sizinkiler nasıl?
Benim biraz borca batmışım şu arabayı aldıktan sonra.
Araba demişken geçen gün arabadayken gördüğümüz blond hanımefendi vefat etmiş.
Hayır!
Gel vatandaş gel gel.
Nasıl?
Adana var, Urfa var, taptaze taptaze.
Ya abi sus be abi, bir sus ya. Burada kebaptan önce aşk var abi ya.
Buyur abi, al bütün ağrını sindir gel.
Sevdiği bayanın öldüğünü öğrenen Bihruz Bey'in hayatı başına yıkılır.
Aa dayı, kayaya çarptın. Geçmiş olsun.
Sağ ol ya. Bey bizi işten atacak. Alo, Nurettin Usta. Ben bu e, Lando'yu çarptım da sana geliyordum. Beş dakika oradayım. Tamam.
Bihruz Bey'in şoförü Lando'yu kayaya çarpınca işler şoför için hiç de iyi olmaz.
Hüseyin yağ ver oğlum.
Buyur ustam.
Kolay gelsin usta. Bir bakabilecek misin?
Sağ olasın, geliyorum şimdi.
Aldım ustam ben.
Az önce aramışım seni. Ben buraya çarptım. Ee, bana nasıl alacaksın?
Ya bakacağız bir çaresine.
Belli.
Sen Bihruz Bey'in çalışanı değil misin?
Evet ben.
Bihruz Bey'in bana borcu var. Bu arabayı
Tamam, bunu biz, biz ben edeceğim.
Bihruz Bey'in borçlarından dolayı Kondaraki Bihruz'un arabasına el koymuştur. Fakat Bihruz'un acısı arabadan çok daha büyüktür.
Buyurun.
Yusuf Bey, iyi günler.
İyi günler.
Arabanızı çarptım.
Arabayı mı çarptın?
Evet, Kondaki ve borçlarınızdan dolayı arabaya koydum.
Arabayı el mi koydun? Defol git! Bir daha seni görmeyeyim buralarda, kovuldun.
Ya, yalnız bu ay yemeğimi almadım ben.
Sus! Sana para yok. Git işine. Benim de sanki derdim yokmuş gibi bir arabayla uğraşıyorum.
Bihruz Bey acısından dolayı eve kapanıp ibadet etmeye başlar. Bihruz yavaş yavaş kendine gelmiş, vapura binmek için dışarı çıkmıştır. Bir anda sevdiği kadını gören Bihruz Bey, Keşfi'nin kendisine yalan söylediğini düşünür.
Hay aksi vapura geç kaldım. Lütfen benim gözlerim yanlış mı görüyor? Bu Blond hanımefendi değil mi? O ölmemiş miydi? Yaşıyor mu? Ulan o Keşfi var ya o Keşfi bana yalan söylemiş.
Bihruz Keşfi'ye hesap sormaya gider fakat Keşfi tekrar bir bahane uydurup durumu geçiştirir.
Merhaba Keşfi Bey.
Merhaba Bekruz Bey.
Ben geçen gün Blond Hanım'ı gördüm. Sen bana yalan söylemişsin.
O gördüğünüz onun kız kardeşi olabilir mi acaba?
İkiz kardeşi mi var?
Evet, ben öyle duymuştum.
Ben de, ben de bir an mutlu olmuştum. Hayallerim suya düştü. Neyse o zaman sizi daha fazla tutmayayım. Hadi sağlıcakla.
Bihruz Bey yolda gezerken öldü sandığı sevdiceğinin kardeşini görür ve mezarın nerede olduğunu sorar.
Sarışın hanımefendi bir saniyenizi rica edebilir miyim? Ben sizin zamanınızda kardeşinize tutulmuştum da. Onun öldüğü haberiyle hayal, dünyam yıkıldı. Ee, kardeşinizin mezarının yerini öğrenebilir miyim acaba?
Ne? Benim kardeşim yok ki.
Gerçekten mi? İmposib. Bu nasıl mümkün olabilir? O, o montör beni kandırmış. Ah Keşfi Bey, seni bir elime geçirirsem var ya.
Deli midir nedir ayol?
Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler. Bana yalan söylediler, bana yalan söylediler, kaderden bahsetmediler.